bin altı yüz günle daha erken emekli olabilirsiniz. Olabilir miyiz demek istedik biz.
Olamazsınız şöyle. Şimdi üç bin altı yüz günlü emeklilik
Onu alın, olamayız çünkü yanlış anlaşılmasın.
yok yok var. üç bin altı yüz günlü emeklilik var ama daha erken emeklilik yok. Yani sorunun cevabı o.
Tamam ama orada yanlış bilgi var şu an.
Evet, yanlış bilgi var.
Harun onu alalım, o arada bir D S F dönelim.
Erken emekli olamazsınız. Hakkım var mı? Var. Kimin hakkı var? sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigortalı olmuş olanların üç bin altı yüz günle, yani on yıl çalışarak emekli olma hakları var. Buna kısmi emekli.
Bunu biraz daha detaylı anlatın.
Evet, bu şey yaş, yaştan emeklilik.
Tamam.
Şimdi belli bir yaşa gelmiş insanlar ama çalışma imkanları yok.
Tamam.
O insanlara sistem emeklilik hakkı tanıyor. üç bin altı yüz günleri varsa. üç bin altı yüz günleri varsa erkekler altmış yaşında, kadınlar da elli sekiz yaşında emekli olabiliyorlar. Biz buna yaştan ya da kısmi emeklilik diyoruz. Ama sekiz Eylül doksan dokuz öncesi ve S S K'lılar için geçerli.
Olmaz. Bağkur'dan emekli olunur mu?
Bağkur'dan üç bin altı yüz günden emeklilik yok. Bağkur'da da kısmi emeklilik beş bin dört yüz gün. Yani bu üç bin altı yüz sadece S S K'lılar için ve sekiz Eylül doksan dokuz öncesi için ve dediğim gibi erkekler altmış, kadınlar elli sekiz yaşını tamamlaması gerekiyor.
O zaman üç bin S S K. Peki.
Yani emeklilik öyle kolay bir şey değil. Yani kolay bir şey zannediliyor.
Tamam.
Yani belli şartları tamamlamak gerekiyor.
Kıdem